Açık ışığı, boşuna yakıyor ışığı. Ha. Ana sabunlara sen aldın, şunu aldım.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Ben sana şimdi gidecek ihtiyaçları göstereyim mi?
Cuma mübarek olsun. Günün aydın mutluluğundayım. Huzurun bol olsun. Allah'ım seni başımızdan eksik etmesin.
Kunduz gibi duruyor ya para.
Sen o kadar güzel bir annesin. Kim dedi?
Yazıklar olsun size.
Kim dedi o kunduz gibi değil?
Aynı vallahi billah bu da aynı, o da aynı. Üçü böyle birbirine saracak bacağı.
Budaklı çam gibisin. Budaklı çam gibisin. Saracak yer arıyorsun. Budaklı çam yarılmazmış.
Ben kulaklarım duymuyor mu söylediklerinizi?
He, budaklı çam yarılmazmış biliyor musun? He, benim en çok sevdiğim şey meyve ne? Neydi söyle?
Ben sizin ne sevdiğinizi ne sevdiğinizi biliyorum.
Yarma şeftali. Tüysüz olacak. Peki anneciğim, hayırlı cuma, cuma mübarek olsun. Günün aydın mutluluğun daim huzurun bol olsun inşallah. Nasılsın?
Üzgünüm.
Niye?
İşte kabak çiçeğini dün aradık, çok kötü.
Eyvah. Dur arayalım onu biraz.
Konuşmadı ki, konuşamadı.
Eyvah eyvah.
Bitmiş.
Söyleme şimdi.
Çok üzüldüm. Bir kelime söylemedi. Görüntülü arattırdım onları. Ağladı hemen. Çok ağladım ben. Bu gece sabaha da kafamda onunla yattım.
Neyse. Ee, ne yapacağız bugün?
Yapacaksın şimdi markete gideceğim.
Kocaya niye hiç yumurta aldırıyorsun sen?
Durum ne? Gitsin ya, yumurta yok burada.
Ver o zaman parasını. Bak bu adama verdiğin iki kuruş para. Ver, ver adama parasını.
Benim aldığım trilyon öyle mi? Evde tuz yok.
He?
Salça bitti.
Bu adamın niye şeysi <laughs> karabaldıcan sevmediğini anladım.
Ya bırak şöyle pisliği, yalan be ya, git şuradan, daha millet nasıl kızıyor herkes. Daha ne çıkacak?
Kara baldırcan al.
Kendi pisliğini başkalarına saçmaya bak.
He? Kar, kara baldırcan niye sevmediğini anladım şu anda. Bu adam niye kara baldırcan yemediğini şu anda vallahi anladım. He? Kız?
Onu Allah göstermesin. Bundan başka vallahi kimse düşünmez o pisliği.
Yo.
Ya. Onun her dediği haklı da şey mi sanıyorsun sen?
Bir şey söyleyeceğim. He? Niye sevmediği belli. Vallahi billahi tallahi adama yumurta parasını ver, benim canımı sıkma.
Vallahi ben bir lira. Benim alacaklarım o beş yüz elli aman bir milyardan fazla.
Ne alacakmışsın?
Ne alacak mısın?
Ne alacakmışsın?
Evde bir tane tuzum bile yok. Tuz alacağım, salça alacağım, zeytin, ayçiçek yağı alacağım.
Ayçiçek yağı mı alacaksın?
E git, bitti, bitti.
Nereden alacaksın bunları?
yüz bire gideyim, götüremem başka yerden.
E, tamam markete gidelim.
yüz birden alacağım.
Ampa'ya gidelim.
Yok.
Ampa'da indirimliymiş.
Hı.
Yalan.
Yalan değil, gidelim mi? Hem gezmiş olsun.
Ben deneyiyor benim için.
Biraz hava almış olsun.
De, Ampa'ya götürürsen bacaklarımı götür.
Hava almış olsun biraz. He?
Ben, ben denetme tahtası değilim.
Gitmek ister misin Ampa'ya?
Ben deneme tahtası değilim diyor sana.
Ampa'ya gitmek ister misin? Soru sordum sadece. İster misin?
İsterim vallahi.
Gerçekten ister misin?
İsterim.
Gerçekten ama. Bir tek kelime söyle bana. Seni Ampa'ya götüreceğim bugün.
Ne söyleyeyim?
İşte benim hoşuma gidecek bir tek kelime.
Bir tanesin yavrum senden.
Hiç hoşuma gitmedi.
<laughs> Ama gitsin gitmesin. Şimdi bir yemek yapacağım da bir tavuk alayım, bir şey alayım, onları alıp geleceğim.
Ampa'dan alırsın. Hadi bir tane, bir şans daha veriyorum sana.
Ya ben ne bilirim ben sen, minnetçik değilim ben.
Benim hoşlandığım şeyden söyle.
Sen o gezmeye git.
Nereye gezmeyi?
Durmasın sen. Çok seviyorsun, gez, git, git gez nereye istiyorsan.
Hayır. Hayır. O da değil. Televizyondan bir şey söyle.
Televizyonda ne, ben öyle aklım fikrim yok.
Televizyondan bir şey söyle. Şif, şifreyi söyle.
Televizyonda ne söyleyeyim ben la?
Benim sevdiğim bir şey söyle televizyondan.
Bilmiyorum.
Böyle dudakları güzel.
Evet, şeyi, neydi o karının adı?
Ha.
Anastala.
Ne?
Anastasya.
E, düzgün söyle.
Ya, yavur mu kaldı sevecek?
He? Ana, ne?
Bay, baykuşu.
Ne? Bir daha söyle.
Anastasya,
Anastasya.
o senin gibileri parmağının altında gezdiriyor parmağını. Onda ne anasta ne şeyle var biliyor musun sen? Ee, buraya onunla oyun yapmaya gidiyor.
Neyle var?
Koca Rusya'yı kurutmuş da Türkiye'nin adamına mı kaldı?
Rusya'da erkek yok ki.
Türkiye para yemeye geliyor buraya, para.
Rusya'da erkek yok ki.
Sizin gibi ağız açık ayran dölülerini kandırmaya geliyor. Anladın mı? Onların yanına kokudan o yirmi yaşını, otuz yaşını geçince varılmıyor. İraat gibi, ciraat gibi.
Ciraat ne ya?
İrin bir yerinde. Aa o.
Koku.
Evet.
Ee? Koku da.
Müslüman dinine bağlı insanlar varken, güzellik ağzından gözünden akarken. Ela onlardan koyun mu? Ya vallahi seksen ayağa, seksen dayağa geliyorsun sen ya.
Ha.
İşte bunlar git. Nice ki güzeller bak ki Allah yaratmış. Onunla mı kaldın?
Peki yani sen bunları söylerken
Karnını doyuran aş olsun, başını yaran taş olsun. Karnın doyunca başka şey gözün görüyor mu senin?
görüyor.
Neyi görüyor lan?
Mesela karnım
Yiyemiyorsun karnın doyunca. Bal olsa da, kuzu eti de olsa kalkıyor.
Tam başka bir şey
Doyana kadar yiyorsun. Doyunduktan sonra bir şey gözün görüyor mu? O da öyle.
başka bir şey iç, içebilirsin baş, başka bir şey içebilirsin.
Her şey öyle. Doyana kadar.
Yani karnın doyduktan sonra.
Eşek sütü iç.
Hayır asla.
Niye bunun şerbeti var? Vişne suyusu var. Her şey var. Kara baldırcan yapma bundan sonra, yemem ben.
Bak vallahi billah terbiyesiz pislikle. Daha ne çıkaracaksın geri zekalılar. Kelem aşı düşüreceğim.
Salatalık da alma.
Şey kelem götürmüş.
Salatalık da yemem.
Salatalığın bir tanesi bir milyon demesi şu adamın bebeğin on milyon. Daha hala pişman oluyor. Geri düptü sopayı kafaya vurmadı uma. Bir de eline almış küçük bir salatalık. Aa bu on lira diyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Geri zekalı dedim ben de.
Ha, ne dedi? Sana salatalık mı gösterdi adam?
on lira dedi salatalık. Sordum salatalık kaç lira dedi? on lira dedi.
Büyük müydü?
Ben de koca bir poşet aldım, beş kilo alacağım on liraya diye. Esra diyor, <laughs> bir milyar ödüttürdü sana.
Aldın mı?
Ben dedim o gün bir milyar ne geçsin? Oğlum dedim kilosu mu dedim. Eline almış bu küçük kötü bir salatalık şöyle. Aha bu on lira diyor. Puh dedim ben de. Allah belanızı versin.
Eyvah eyvah.
Kocaman genç bir delikanlı götleriyle dolu, piçiyle dolu ortalık.
Ha. E ne yapsın adam?
Tanesi on lira olur mu lan salatalık?
Büyükleri kaç paraymış?
Ben ne bileyim.
Sormadım mı? Tamam mı anne? Ben ciddiyim, ben bir daha kara baldırcan falan yemem.
Eşeğin bokunu yiyin. Niye yedin ha dün karnı yarı küppeden ha?
Ama dün onu sonradan öğrendim. Kubbede miydi? Kubbede gittin miydi?
Hep gitti.
Hmm.
Vallahi akşamkilerden çok güzel beğendiler okulumu neyi. Maşallah. Bacısı geldi sonradan onun.
Ha.
Vallahi çok beğendiler.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin elin
Dolmayı unuttular. Dün bir tencere dolma.
nerede?
Kocaman karıla giriyor ki çıkıyor orada. Ben de burada şeyle Zeynep'le lafa daldım. Dolma foşaf olmuş kaynay kaynay.
Yanmış.
Dibinden de acık yanmış. Vallahi maşallah. <laughs> Daha güzel olmuş diye yedim.
Şimdi senin gelinin aklı kocasında. Öbürküler kimdi? Öbürküler de çok fazla yoktu.
Yok ya. Eski benim gelin o kadar Murat kadar sevmiyor. Murat daha çok seviyor.
Karısını.
Ben kaçın burasıyım.
Murat emekli oluyor ondan dolayısıyla.
Hak yönet.
Ne diyorsun sen?
Ya tuz alıp da geleceğim yüz birde.
Karı istedi tuz, adam istedi buz. Aşkım markete götüreceğim seni. Ama biraz psikolojik sorunlarım var. O psikolojik sorunları biraz halledeyim. Seninle alak...
Sabah bir şey hazırlamak canım istemiyor. Sana de sana yumurta pişireceksin, kendime de çorba ısıtacaksın. Bu kadar.
Cacık var mı?
Yok. Tanesi on lira.
Cacık mazik bir güzel.
Cacığın kilo kaç liraymış Esra diyor. doksan lira.
Dalak malak kol gibi.
doksan liraymış salatalık.
Kilosu.
Vallahi.
Kız nerede kız bu Paralı kuzu.
Murat millet kudurdu.
E? Kız Mia sen de rahatsın kız. Miau. Mia vallahi ekmek elden su gölden yakıyor.
Köpeğin eline vereydim bunu.
Hmm.
İnsanlar da hiç rahat oturtmadılar ayağımı.
Köpek durmaz abi. Köpek ki kedi gibi değil.
Durmuyor. Yok.
Ya ah boncuk ah.
Hiç geldikleri gibi gittiler ya. Oturmadılar bir doya doya.
O tanışamadık Hasan'ımla.
Bir çay içemedi adam, bir doğru düz yemek yemedi.
Submarina. Ah Hasan'ım ah.
Öyle üzüldüm, öyle üzüldüm onlara.
Kral ne diyor? Anne doğru söyle bak. Vallahi ben hani ben gerçekten çocuğum. Ben çocuğum, psikolojim bozuluyor. Sen yatağın bozulmamış. Kralın yatağı bozuk. Dün akşam beraber mi uyudunuz? Göğsünde mi uyudun?
Bu İstanbul'u bana bağışlasan yine yatmam bundan sonra. Geçti.
Uyudunuz mu diye sordum.
İstanbul'u bağışlasan.
Kız uyudunuz mu?
Nefret ettiğim şeyin yüzüne bakabiliyor musun sen?
Bakarsın.
Bakmıyorum ben. Doydu.
İki dubleden sonra hepsi güzel.
Ha.
Aşkım soru soruyorum sana.
O güzelliği gösterecek zahmette.
Aşkım soru soruyorum sana.
Lav akacak, lav.
Aşkım soru soruyorum sana. Sadece soruma cevap ver ya.
Ben sana ne diyorum? Ben bu zamanda bir ev sahibi olamadım ya. Vallahi bu İstanbul'u bana sen yine yapma.
Aşkım soruma daha cevap vermedin.
Ben ciddiyim, böyle yalanına dolanan işim yok. Vallahi yürekten söylüyorum.
Aşkım daha soruma cevap vermedin. Sadece soruma cevap ver. Tatlım diyorum ki e, yattın mı? Uyudun ya, yattın derken o kötü laf. Uyudunuz mu beraber yani?
Hayır.
E, göğsünde uyuyarak saçında oynadı mı senin?
Yatağımda yattım ben. Ben öyle ben.
E, bacağı bir bacağına üstüne atıp da hayatım yarın sabah beraber kahvaltı yapalım.
Ben öyle. Geçince yattığın yeri terbiyeye sokarmış, terbiyeye.
İstersen beraber sahile gidelim, yürüyüş yapalım.
Sen gibi dağılıp böyle yorganı büküp koymak.
Sana orada papatya alayım. Belki papatyanın beraber seviyor sevmiyorları konuşuruz dedip de ondan sonra en son sevmiyor çıktığı zaman bu papatyanın yaprakları eksik diyebilir miyiz?
Düzeldi böyle yattığını geçi geçi. Ben kalktım yatağımı düzelterek, hani sen babam düzel diyor diye milleti kandırıyorsun ha yatağımı.
He? Keşke seninle bir sevda olur muydu?
Onun için kalkasıya yatağımı düzel diyor. Allah cezanızı versin, nasıl bu çene ya. Ha, milleti kandırdın ha babam anamın yatağını düzel diyor diye.
Seninle aşk yolunda.
Ben de kalkasıya yatağımın üstünü örtüp de yatıyor.
Vallahi videosu var. Kur'an çarpsın videosu var. He? Sen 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 var ya yıllarca mı düzelttin?
Ben yıllarca düzelttim o yatağı.
Ben hatırlarım. Üst katta düzelttiğiniz yatakları bilirim.
Pislik. Lan sen bu kadar hangi götlere çektin sen? Ben nasıl bir götlere çektin sen? Ya.
Au!
Kime çektin sen?
Ay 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 içim yanıyor. Öyle söyleme. Öyle söyleme, bana bir hal oldu. Ben diyor diyor bir havada uçuyorum diyor. Nasıl uçuyorsun diyor. Bir bana diye bir hal geliyor lan diyor.
Burnunun üstüne dikiliyor, bokun içine dikiliyorlar o havada uçup uçup da.
Bak bak.
Hani beş dakikalığına uçuyorlar ha.
Bana bana diyor
Vallahi böyle affedersin hayvan bokluğunda yine bir zepse yetişiyor, meyve işte insan pisliğine tıkılıyorlar böyle. Ya acel oluyor sonları, ya bir yerlere kuyuluyorlar, kabiri de yok, mezarı da yok olmuyor.
bana diyor bir hal geliyor. Bana diyor bir hal geliyor diyor. O an diyor böyle uçuyorum diyor.
Hmm.
Ne olduğunu anlamıyorum diyor. Yani diyeceğim o ki gez dünyayı gör Konya'yı demişler. Gidiyoruz mu Konya'ya?
Yahu bunda bu yalan bu nerede? Çanakkale'ye gidiyor, Konya'ya geliyoruz geliyoruz diyor. Yok. İcraat yok. Adamın birisinin gözü körmüş.
Aa,
Yıllarca karı gözünü gör, körlüğünü görmemiş. Emme her gece bir dolu geliyormuş, eli dolu geliyormuş, eli dolu geliyormuş.
kim?
Adam artık dilden dermandan kesilmiş. Bir gece boş gelmiş. Ertesi gece daha boş gelince demiş ki lan adam demiş, senin gözün de körümüş demiş. Sen demiş yıllarca benim gözümün körlüğünü görmedin de benim gözümün körlüğünü gözüne bakmıyordum ki eline bakıyordum demiş.
Karı.
Ya dolu dolu geldiğim için eline bakıyordum, gözüne bakmıyordum ben senin demiş.
Ya bu karılar vallahi çok fena. Bu karılar çok fena. Ah aba.
Sen beni sevmemişsin, elimin doluluğunu sevmişsin demiş.
Bana mı diyorsun sen şimdi? Bana, bana nereden getiriyorsun bu kelimeyi? Ben ne yaptım sana?
İnsanla yüzden gözden düşüp de her şeyden düşünce kediyi köpeği besliyorlar, anayı babayı sokağa atıyorlar. Aynı bu da öyle işte. <laughs> Bu kedi kulak. Tövbe estağfurullah.
Şu anda sen,
Ya bakın kedi köpek gezele diyor, orada kokuluyor sabah beri.
şimdi sen kedi dedin ya, onun zoruna gidiyor.
Yani şimdi
Kedi değil, onun adı Mia. Mia hanımefendisi. Değil mi Mia hanımefendisi? Sen Mia hanımefendisi misin? Sen Mia mısın?
tabipçiye yolladım diyor Niyazi. Tüy, tüy, akşamdan bunu diyorlar böyle böyle götür tüyü çıkıyor diyor kucaklarına.
Hı hı hı.
Sen bunu dedim Süleyman makine aldı kesiyor dedim boynu.
Hı.
Kes.